Merhaba arkadaşlar, yeni bir içerikle karşınızdayız. Arkadaşım Rıdvan'la beraber 4. sezona giriş yaparken Timur alınır mı, önemli mi, yapılmalı mı gibi sorulara cevap vereceğiz. Becerileriyle beraber birlikteki durumunu, Legion'daki durumunu inceleyeceğiz. Hoş geldiniz Rıdvan.
Hoş bulduk kardeşim.
4. sezon geldiğinde bir sürü kahraman geldi. Belisarius geldi, Kiros geldi, Lagertha geldi, Timur geldi. Aralarında en kötüsü Timur'du. Ve Timur'un oynadığı birliğe bakıldığın zaman da oyunun en yüksek DPS'sine sahip bir kahramanla beraber oynuyor. Lü Bu ile beraber oynuyor. Ve düşünce Lagertha gibi gelseydi herhalde Lü Bu Kiros'a da tek atardı.
Abi bu dizilim için bence fazla bile yani.
Neyden yakınıyorduk bu birlik için? Defans, defans, defans dayanıksızlığından yakınıyorduk. Yani bu birlik hasarı güzel ama dayanıksız, çok çabuk eriyip gidiyor diyorduk. Herkesin söylediği de bu şekildeydi. Oynayanlar da bilir. Hak da vereceksinizdir.
Evet.
Dayanıksız bir birlikti. Timur aslında buna biraz şifa çare gibi oldu. Sadece diğerleri çok yüksek güçteyken, çok yüksek güçlerdeyken bunun biraz soluk kalması ne yaptı? Beklentileri pek fazla karşılamadı diyebiliriz. Onun dışında hemen ne yapalım? Onun dışında hemen becerilere geçelim. Timur kumandan olarak oynanır mı? Şimdi 5 yıldız.
Denedik biz onu da. Kahraman hasarı yok. Yok 5 değil 3'tü de.
Hı.
5 yıldızın da çok zaten şey yok da özellik. Ya zaten imzasından belli yani destek olduğu belli. Zorlamaya gerek yok çok yani.
Biz şimdi gelelim Timur'un imzasına. 5 yıldız yapmaya gerek yok bu kahraman. Yani imkanı olmayan orta bütçeli bir oyuncu bunu 3 yıldızda çok güzel kullanabilir. Durumun varsa 5 yıldızda alırsın. En azından statlarını yükseltip birliğin verdiği hasarı ve aldığı hasarı artırıp azaltmak için öyle diyelim.
5 yıldız özelliğinde yalnızca şu alt kısımdaki 9 saniyeyi 3'te 1'i var ya.
Hı hı.
Onu 4'te 1 yapıyor. Tamam mı? 3 saniye aralıklarla düşüyor ya o verdiği. Bak %15 hasar azaltma veriyor. Bunu işte 3'te 1 dediği 3 saniyede bir 5-5 azaltıyor bunu.
Evet.
Tamam mı? 3'te 1'i kadar. Yani 9. saniyenin sonunda hiç şey kalmıyor verdiği savunma. Bitiyor, bir daha başlıyor.
Evet.
5 yıldız yaptığında 4'te 1 yapıyor onu. Yani 15'in 4'te 1'i gibi düşün. O bir tanelik kısım sabit kalıyor gibi oluyor.
Bir de dikkatimi çeken bir şey olur mu? İmza becerisindeki hiçbir özellikte kudret bonusu, zırh bonusu falan o tarz şeyler yok.
Ben de onu diyecektim. Zaten hani o dörtte birlik kısım için 5 yapmaya gerek yok. Çünkü kudret bonuslu hiçbir özelliği olmadığı için hani kudretinden faydalanıp mesela %15 hasar azaltması var ya ilk verdi.
Hı hı. Hı hı.
Ya kudret bonuslu olsa hadi diyeceğim 5 yapalım, bir %5 %6 daha fazla alalım savunma falan diyeceksin.
O da yok. Yani çok dümdüz karakter. Bence iyi bir komutan değil yani. Destek olarak da değil. Yalnızca %15 savunma veriyor. Bu kadar yani.
Evet. Şimdi şimdi hı, tamam.
Hiçbir özelliği yok. Ya bak bir imzaya girsene bak. İmzaya girer misin? Kendisinin zaten hasarı yok bak. Zaten raporlarda bakarsan ne dersen vurduğu bir hasar yok. Hasar becerisi dahi koysan vurmuyor. %15 hasar azaltma veriyor yalnızca. Tamam mı? 9 saniye boyunca. Ondan sonraki 9 saniye boyunca da tekrardan %15 hasar azaltma veriyor. Bunu da 3'te 1'i kadar 3 saniyede bir %5'ini ala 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 9 saniye boyunca alıyor onu senden. Azalta azalta. Yani %15 savunma için çok da yapılacak, edilecek bir komutan değil. Kendi özel yeteneğine geçsek mesela o da çok iyi bir yetenek değil bence yani.
Bu.
Abi %110 mu ne şey yeniliyor. Can yeniliyor full hali. O da şey kritik vurunca yeniliyor.
Hı hı.
O da 6 saniyede bir yeniliyor. O da yenilediğinde %5 daha hasar azaltma veriyor. Kudret bonuslu bu. Ha, bu da olsun %10 yani. Ya bu şeyde güzel olur bak.
Ya bu
Lejyon'da güzel çalışır.
aynen. Ben de onu diyecektim. Meydanda çok etkili olacağını düşünmüyorum ama Legion'da çok güzel çalışır.
Yaramaz yani.
Ve birliğin aldığı hasarı 3 saniyeliğine %5 azaltır demiş. Kudret bonusu sadece burada var.
Kudret bonusu.
Hı hı. 530'larda falan bir kudret olur herhalde. 550'lerde 5 yıldızında o civarlarda. Şimdi 550 desek tamam mı, kudretini 550 yaptık desek çarpı 0.003 dedik, çarpı 5 artı 5 13 %13.
Yani komutan kritik vuracak. 3 saniyeliğine %13 savunma verecek. O da 6 saniyede bir tetiklenecek. Yani ya sadece savunma veriyor. Yani şu komutanı 5 yapana kadar sakin su yüzüne 10 seviyede atlat daha iyi yani. O üstüne devam et. Bence. Yani aynı hesap bir işe yaradığı yok yani açıkçası. Ya kullananlar var.
Şimdi alanlar ben kullananlar şey diyor yani defansif oldu diyor bildiğimiz diyor.
Sen de öyle.
Yani defansif oldu diyor yani.
Ya tabii defansif oldu da hasar kısmı düşüyor.
Ha,
Hasar kısmını da tamamlamak için Lü bu'da şekli takibe geçtiler mesela. Onunla tamamlamaya çalışıyorlar hasarı.
evet.
Bir de
Burada şekli takip alıyorlar.
tabii bir de oyun bu kahraman üzerinde çok oynuyor gerçekten bak. Bazı zaman çok bozuk vuruyor. Bak bu Kiros geldiğinde falan gücü düştü etti dedik ya.
Hı hı.
Hani bence gücünü düşürdüler bunun. Şimdi etkinlik geldi gene yükselttiler gücünü. Yani bu kahramanla acayip oynuyorlar. Bir yukarı bir aşağı çekiyorlar bunu ya.
Keyiflerine göre. Şimdi o Timur geldiğinde Lü Bu'nun gücü biraz düşük.
Oyuncuların yani %70, %80'in envanterinde olan bir kahraman.
Herkes evet. Ya bilmiyorum. Ben Timur'u şahsen kendim beğenmiyorum. Hani ben böyle becerilerini okuyorum abi. Bakıyorum.
Hı.
Bence çok etkili bir komutan değil. Ha, kullanan beğenir mi? Beğenir abi. Dayanıklık veriyor. Eyvallah. Ona bir şey demiyorum.
Timur aslında yani Ramses'in ve Süleyman'ın Şarlman'ı diyebiliriz bir nokta.
Ya
Yani 5 yıldız yapmaya gerek var mı?
valla Şarman, Şarman bundan iyi abi.
Yok.
Ben sana diyeyim bak. Şarman bundan iyi yani.
Hı hı.
Timur'un takıma hiçbir faydası yok. Komutana hiçbir faydası yok. Yalnızca %15 savunma veriyor. Bir de bu çalışırsa yüzde kaçtı? 10 muydu? 13'te buradan savunma veriyor. Bu kadar yani. Bu arada bir çalışıyor.
Evet.
Öbürü sabit %15 veriyor. Sonra düşe düşe düşüyor yani. Yani komutana da bir faydası yok. Yani bir Atilla değil yani. Atilla kudret veriyor, çifte vuruş veriyor, işte ne bileyim kritik arttırma veriyor falan filan. Atilla'nın yanından geçemez yani. Şimdi biz diyoruz mesela diğer sezon Robin Hood gelecek. Bak Robin Hood gelsin, bence Atilla gene çıkmaz. Bu çıkar yani.
Burada çünkü şey var. Hem destek hem de güçlendirme var. Timur'la Robin Hood savunma versin. Birlik yenilesin. Birlik hasarımı yapsın. Robin Hood'daki birlikte güçlendirme var ya, Elizabeth'le aynı damgalara sahip. O damgalarla aynısı Elizabeth'te de var.
Evet.
Belki Robin Hood'da bu düşen hasarı hem Robin Hood kullanacaksın hem Timur kullanacaksın. Timur defansif bir kahraman. Robin Hood'da da defansif bir kahraman. Aynı zamanda güçlendirme yapan bir kahraman. İşte Rani ile Atilla'nın ya da işte Guanyu Rani Atilla üçlüsündeki düzenin eksikliğini Robin Hood'un belki güçlendirmesiyle, o güçlendirme damgasındaki içeriğini bilmiyoruz daha, görmedik ama güçlendirme damgası orada var. Yani şunun gibi. Onunla beraber de belki Lü Bu'yu ve Birliği bufflayacak. Belki onu düşünerekten getirmişlerdir. Bunu da bir hafta sonra abi öğreneceğiz. Bir hafta sonra haftaya biz 5. sezona giriyoruz. Robin Hood eğer 5. sezonda gelirse hep beraber görmüş olacağız. Şimdi kahraman diğer kahramanların yanında çok sönük baktığımız zaman. Ama defansif bir kahraman. %13 burası veriyor. %15 burası veriyor. %28 yani savaşın ilk 9-10 saniyesinde abi, 9 saniyesinde %28'lik bir hasar azaltımınız var savaşın başlangıcında. Ondan sonra bu hasar azaltımı yavaş yavaş azalıyor. <clears throat> Eğer Rani Durgavati ile oynayacaksanız, siz bunu alıp oynayacaksanız arkadaşlar, Rani Rani'de eleştirel içgörü olmadığı için mecburen tavla çelikle eleştirel içgörüyle oynayacaksınız. Eğer Atilla ile oynayacaksanız Lü Bu, Timur, Atilla yapacaksınız. Atilla da eleştirel içgörü olduğu için abi sizin Timur'a eleştirel içgörü almanıza gerek yok. Hasar vurmadığı için zayıf nokta ve şekli takibi de almanıza gerek yok. Hiddetlendirme zaten kahraman kudretini yani Timur'un kudretini artırıyor. Buna da ihtiyacınız yok. Nasıl oynayacaksınız? Tavlı çelik ve zırh deliciyle oynayacaksınız.
Eğer Lü Bu, Timur, Atilla oynuyorsanız alacağınız beceriler tatlı çelik, zırh delici. Bu şekilde. Onun dışında birliğe tek katkısı savunma. Savunmadan başka bir şey yok. Bir de zırh deliciyi aldığınız zaman karşıdaki kahramanların zırhını indirdiğiniz zaman o zaman birliğe bir katkısı olmuş olacak. Ama Rani Durgavati ile oynayacağınız zaman eleştirel içgörü. Yani yüzüklere gelecek olursak Lü Bu'ya papatya yüzüğü, Timur'un kudreti Atilla'dan ve Rani Durgavati'den yüksek olduğu için gece kurdunu Timur'a koyacaksınız arkadaşlar. Rani Durgavati, Atilla, Guanyu arkada hangisi 5 yıldızsa ya da hangisi daha iyi değerlere sahipse buraya da arkaya da sakin su. Eğer sakin suyunuz yoksa başka bir birliğin sarı yüzüğünü ilerletiyorsanız 30'a 40'a o zaman sakin su yerine yonca yüzüğü koyabilirsiniz. Ama bizim önerimiz bu birliğe kesinlikle sakin su olur. Ana birlik oynuyorsanız. Papatya yüzüğü, gece kurdu ve sakin su. Mücevherlerine gelecek olursak bu birliğin cana ve alınan hasar azaltımına Timur'la beraber Timur'u koyduğunuz zaman alınan hasarı azaltma yani birlik savunmasını artıran mücevherlere o kadar da ihtiyacı yok. Oyundaki en yüksek normal saldırı hasarı bu birliğe ait zaten. Lü Bu Kompuna birliğine ait. Ne yapacağız abi? Kafalıklara doldurabildiğiniz kadar tüm birimlerin saldırısını dolduracaksınız ve artan mücevherleri ise artan kısmına ise tüm birim türlerinin savunmasını koyabilirsiniz. Ama elinizdeki en iyi tüm birimlerin saldırısını bu birliğe koymanızı tavsiye ederim. Birlikte birlik yani bu birlik kahramanlarında birlik yenileme etkisi olmadığı için birlik yenileme mücevherleri buraya koymayacağız abi. Ne yapacağız? Elimizdeki tüm ikinci vuruş hani göğüslük ve ayaklığın son yuvarlağına konulan ikinci vuruş beceri mücevherlerini birleştirip birleştirip hepsini Lü Bu'ya takıyoruz. Kudretleri keza aynı şekilde birleştirip birleştirip Lü Bu'ya takıyoruz. Artan kudretleri Timur'a ve Atilla'ya ya da Rani Durgavati'ye verebilirsiniz. Onun dışında Guanyu olsun, Timur olsun, Atilla olsun, Rani olsun. Özellikle Timur oynuyorsanız söylüyorum bunu. Bu 4 yuvaya yani burada Timur'da 4 yuva var. 3 tane göğüslükte bir tane ayaklığın sonunda buralara ise normal saldırı hasarlarını takıyorsunuz abi. Aynı şekilde buraya da normal saldırı hasarlarını çakıyorsunuz. Sizin ana birliğiniz Lü Bu'ysa tek birlik oynuyorsanız ve seçmeli sandık almışsanız seçmeli sandıklarda ayrı ayrı sınıflar var ya, bu tarafta hani canın, alınan birlik savunmasının olduğu, tüm birimlerin olduğu sandık kısmından alacağınız mücevher belli. Tüm birimlerin saldırısını alıp Lü Bu'ya monte ediyorsunuz. Diğerlerinden ise zaten bellidir. İkinci vuruş ve kudret.
Onun dışında 4. sezonda gerçekten de beklentilerin altında bir kahraman olduğu aşikar. Ama 5. sezon kahramanıyla uyumlu yaptılar mı, yapmadılar mı onu ne zaman göreceğiz? 5. sezonda göreceğiz. Ben Rıdvan'a bu konuda katılıyorum. Yani yapmaya gerek var mı? Atilla varken, Rani varken. Şu çerçevede yok. Meydanda yok yani. Meydanda o kadar ahım şahım bir aldığınız hasarı, dayanıklılığı çok da artırmıyor.
Şey söyleyebilirim ben. Yani ana dizilimidir bu. Tamam mı?
Hı hı.
Ana dizilimi olan adam en azından 3 alıp kenara koyar. 3 yıldız yapıp kenarda durur.
Evet.
3 yıldız da kullanır. Sıkıntı değil yani, öyle de kullanabilir. Hani diğer sezonda zaten az kaldı dediğin gibi 1-2 haftaya göreceğiz. Hani olursa zaten global sunucular arkamızdan geliyor. Zaten biz onları görürüz, gene söyleriz. Hani şey, hadi Robin Hood'un geldiğini varsay.
Atilla.
Tamam mı? Robin Hood geldi. Timur'u mu koyacaksın, Atilla'yı mı koyacaksın? Robin Hood'u kesin koydun hadi. Mor teknoloji de aç.
Atilla koyardım.
Hı?
Atilla'ya koyardım. Robert'la beraber.
Atilla'yı koyarsın abi.
Atilla tabii canım.
Bütün takıma çifte saldırı veriyor.
Atilla'yı da sona koyardım. Bütün takıma çifte saldırı veriyor. Kumandana kudret veriyor ve kudret bonuslu kudret veriyor.
Kudret bonuslu kudret veriyor abi. Bir de savaşçı şarkısından kudret bonuslu kudret veriyor. Şimdi sen bu adamın da kudreti 700'lere çıkacak mor teknoloji yaşında.
Aynen.
Şimdi yani hadi koyduk şeyi, Robin Hood'u. Yani Timur mu bu mu? Gene bunu koyarsın.
Yine bunu koyarsın. Biz ne dedik her zaman?
Ne yapacaksın abi?
Vurduğun hasar aldığın hasardan yüksekse, kaybettiğin askerden yüksekse ya da birlik yenilemeden yüksekse hasar seçeceksin. Her zaman hasar iyidir.
Onu demek istiyorum. Bence Timur benim gözümde çok kötü. Kullanan kullanır canım.
Ama Legion'da Atilla ve Rani'ye göre çok daha iyi. Deneyimli arkadaşlar, 5 yıldız yapan arkadaşlar söylüyor. Legion'da 10 numara diyor. Çok güzel birlik yeniliyor. Legion'daki dayanıklılığı daha uzun oluyor diyor. Mızraklar olsa bile çok güzel dayanıyor diyorlar meydanda. Ama hani o şeyde, pardon özür diliyorum, meydana diyorum. Legion'da yani seferberliğin içinde. Ama diyorlar yani meydanda yani o statlar olsun, beceriler olsun o kadar da değil diyorlar yani o kadar da değil. Ha, eskisine göre diyorlar bir tık daha meydana dayanıklı kalıyoruz, oluyoruz bir tık daha diyorlar ama diğer destekler gibi değil. 5. sezonda gelmeden Timur'un yanına gelecek kahramanı da görmeden bir şey diyemiyoruz. Bir şey yorum yapamıyoruz. Çünkü gerçekten yetersiz kalıyor. İki tane savunması var. Birisi de zaten zamanla azalıyor, yok oluyor. 3 yıldızla bırakmışsanız. Diğeri de 6 mıydı? 6 saniyede bir tetikleniyor. Peki Timur okçuda oynanır mı? Şimdi okçuya bakıyorsun. Mulan var DPS. 4. sezon olmuş. Hala Mulan oynanıyor. 5. sezon yerine kumandan gelecek mi bilmiyoruz. Göreceğiz. Şu an yani Mulan hala DPS. Mulan'ın arkasına zaten Fatih de koyuyorsun oluyor. Atilla da koyuyorsun oluyor. Bellibe de koyuyorsun oluyor. Bir de yani bunlar varken daha doğrusu Fatih varken Timur'a gerek var mı? Fatih mi Timur mu? Kesinlikle Fatih. %65 hasar azaltımı veriyor. %75 hasar artımı veriyor. Bunlar kudret bonuslu. Mor teknolojiyi düşündüğün zaman muazzam güçlü bir kahraman. Becerilerine bakıyorsun. Baykuş ağacıyla huzurlu sığınak var. Bir de Şahin yüzünü koydun mu zaten tek başına yetiyor takmasmaya. O yani oyundaki en iyi tank. Yani Fatih ile Atilla kafa kafaya gider diyebilirim ya. Support destek olarak. Onlar kadar güçlü destek yok. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirsiniz arkadaşlar. Minnettar kalırım. Özellikle globalde oynayıp Timur oynayan arkadaşlar varsa deneyimlerini yorumlar kısmına yazıp herkesle paylaşırsa sevinirim. Yazılanlar belli, beceriler belli. Tabii deneyimlemek, 5 yıldızını full 5 yıldız ana birliği olan bir arkadaşın deneyimleri tabii ki daha farklı olacaktır. Ona sözümüz yok. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.